2025 senesinin ilk maçı bizim adımıza. İlk yarının sondan ikinci maçı. Tamamen kazanmak için geldiğimiz bir maçtı aslında. Maçı arzu ettiğimiz seviyede başlayamadık. Maçın başında biraz da şanssız yediğimiz golle 1-0 geriye düştük. Sonrasında Umut'la beraberliği yakalayabilecek bir pozisyon ürettik. Ondan sonraki bölümde iki takım adına da bence çok fazla üretimin olmadı. Kalecilerin net kurtarış yapmadığı bir bölümdü. Ama bizim özellikle topun bizde olduğu kısmı kötü oynadığımız bir bölümdü ilk yarı itibariyle. İkinci yarı biraz daha coşkulu, arzulu başladık. Biraz daha topun bizde olduğu kısmı biraz daha iyiydik ama bu sefer de hücum ederken kaybettiğimiz top sonrası yedilen bir gol var. Biraz da gene direkten sekti. Futbol şansı maalesef bugün yanımızda değildi. 2-0 geriye düştüğümüz bölüm. 60'ta 4 oyuncu değişikliği yaptık. Sonrası 60 ile 70 arası sadece Yusuf'la iki pozisyona girdik. O bölümde Kramer'le, Marco'yla, Umut'la kaçırdığımız pozisyonlar erken gol bulabilsek belki ortak olabileceğimiz bir maçtı. Daha karakter koyduğumuz, topun bizde olduğu kısmı daha iyi oynadığımız bölüm son 30 dakika. Ama neticesinde golü sadece 95'te bulabildiğimiz bir oyun. Bugün sonuç itibariyle kaybettik. Kaybettikse bazı şeyleri eksik yaptığımızdan dolayı kaybettik. Genel anlamda oyuncuların mücadelesinden bir memnuniyetsizliğim yok ama topun özellikle bizde olduğu kısım 60 dakika bizim adımıza maalesef iyi olmadığımız bir bölüm. Alacağımız dersler var. Daha çok pozisyona girmenin, daha iyi sonuçlandırmanın yollarını bulacağız. Bulmaya çalışacağız. Daha çok çalışacağız ekip olarak oyuncularımla. Bugün itibariyle bu dosyayı kapatıyoruz. Hafta içi kupa maçımız, hafta sonunda Fenerbahçe maçımız var. Devam edeceğiz. Mücadele anlamında çok büyük bir memnuniyetsizliğim yok ama söylediğim gibi bugün bize maçı kaybettiren kısım bence topun bizde olduğu kısmı arzu ettiğimiz seviyede kaliteyi özellikle ilk 60 dakikada koyamadığımız bölümdü. Üzgünüz. Alanyaspor'u tebrik ediyoruz. Ama şunu net söyleyebilirim arkadaşlar. Yani biz öyle ya da böyle gelişmekte olan bir takımız. Kötü yolda olduğumuzu düşünmüyorum. Bu takım iyi sonuçlar alacak. Bu mücadeleye koydukça, oyunun kalitesini geliştirdikçe daha iyi sonuçlar alacağını düşünüyorum. Bu konuda inancım oyuncularıma da sonuna kadar devam ediyor. Biz önümüzdeki hafta içi kupa maçından da başlayarak bu takımın iyi sonuçlar alabileceğini düşünüyorum. Buna yürekten inanıyorum. Tamam.